45. soruda sinüs 2x çarpı kotanjant x fonksiyonunun sıfırdan pi bölü 4'e integral değeri isteniyor arkadaşlar. Burada sinüs 2x yerine 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x yazalım. Kotanjant x yerine de kosinüs x bölü sinüs x yazalım. Sinüs x'leri sadeleştirdiğimiz zaman 2 cos kare x'in integralini almamız gerektiğini görüyoruz. Buradan cos 2x eşittir 2 cos kare x eksi 1 eşitliğinden eksi 1'i karşı tarafa atarsak 2 cos kare x cos 2x artı 1'e eşit oluyor arkadaşlar. Sıfırdan pi bölü 4'e 1 artı cos 2x'in integralini alacağız. 1'in integrali x, cos 2x'in integrali cos'un integrali sin olduğu için sinüs 2x bölü içerinin türevi 2 olacaktır. Sınırlarımız sıfırdan pi bölü 4'e. X yerine pi bölü 4 yazarsak pi bölü 4 artı sinüs pi bölü 2 1 olacağından 1 bölü 2 eksi x yerine 0 yazacak olursak burası 0 olacak. Sinüs 0 yine 0 olacak. Eksi 0 diyoruz. Buradan pi bölü 4 artı 1 bölü 2'den payda eşitlersek burayı 2 ile çarpıp pi artı 2 bölü 4 olur cevabımız.